Evini kiraya verirken sözleşmede dikkat edeceğin dört temel nokta. bir. Kira artışı olarak sözleşmeye sadece on iki aylık tüfe ortalaması yazılmalı. Üfe tüfe ortalaması gibi ifadeler hala bazı sözleşmelere girebiliyor ama bu seni zarara uğratabilir. Neden mi? Bir önceki videoda detaylı şekilde anlattık. iki. Kefil. Kiracının maddi durumu iyi mi? Muhakkak kontrol et. Kiracı özellikle şirketse iki kere kontrol et. Eğer risk görüyorsan sağlam bir kefili muhakkak iste. üç. Klima, kombi gibi demirbaşların bakımı kime ait? Aidatların kiracıya ait olacağı açıkça yazıyor mu? Bunlar sözleşmelerde atlanabiliyor, muhakkak kontrol et. dört. Evi nasıl teslim ettiğin, nasıl teslim alacaksın? Yani boyalı mı verdiğin, evdeki eşyaların listesi var mı? Sağlam ve çalışır vaziyette mi? Dikkatlice ekletmen lazım. Bir de tahliye taahhüdü alma meselesi var. E, ama onun yöntemlerini bu videoda anlatmam açıkçası pek etik olmayabilir. Çünkü sözleşmeyle aynı gün alınan tahliye taahhüdü aslında geçersiz sayılıyor. E, tabii dikkat edeceğin şeyler bunlarla sınırlı değil. Sözleşme süresi, kira ödeme günü gibi çok fazla husus var. Ve kanun da kiracıyı daha çok koruduğu için oldukça dikkatli olmalısın. Durumun el veriyorsa da bir avukattan destek alman oldukça faydalı olur. Bu videoyu emlak zengini arkadaşlarına gönder, onlar da öğrensin.